Merhaba arkadaşlar, sevgili YouTube ailem. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane mi şahane, kolay, pratik bir karamelli sütlü tatlı yapacağız. Dilerseniz malzemelere geçelim. bir kilo sütüm var. Bunu ekleyerek başlayalım. bir kilo sütümü ekliyorum. İçerisine iki yüz milim ölçüsündeki su bardağımı ekliyorum. Bir su bardağı şekerim, bir su bardağı aynı ölçüde irmiğimi ekliyorum. Yarım çay bardağı Hindistan cevizim, bir tane vanilyam, bir tatlı kaşığı da tereyağım var, tereyağım var. Ee, bunları e, sonra ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu ocağıma alıyorum. Ocağıma aldım. Kaynayana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Tatlımız kaynadı. Altını kısalım arkadaşlar. Sonra içerisine yarım çay bardağından bir tık fazla, size bağlı aslında, bir çay bardağı da ekleyebilirsiniz. Hindistan cevizimizi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağımızı ekliyorum. Bir tane vanilyamızı ekliyorum. Karıştırıp tereyağı eridiğinde altını kapatacağım arkadaşlar. Sütlü tatlımızı ocaktan aldık. E, tart kalıbı da kullanabilirsiniz. Ben borcam küçük boy kare kullandım. E, bunun püf noktası arkadaşlar ıslatmamız. E, musluğun altına tuttum. Tamamen her yerini ıslattım. Islak olacak çünkü bir ters çevirme işlemimiz var. Ondan dolayı ıslak olması gerekiyor arkadaşlar. Tamamen ıslattım. Islatmış olduğumuz tepsimizin içerisine tatlımızı çeviriyorum.
Borcamımıza boşalttım arkadaşlar. Oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bekletelim. Sonrasında iki saat kadar dolaba alacağız. Şimdi de karamel sosumuzu hazırlayacağız arkadaşlar. Ee, sosumuz için bir su bardağı şekerim var. Ee, bir su bardağı sütüm var. bir yemek kaşığı nişastam var. iki yemek kaşığı tereyağımız var. Şimdi e, sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Tavamızı ocağımıza aldık. İçerisine bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Erimesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şekerimiz gördüğünüz gibi erimeye başladı. Şöyle ufak ufak karıştırarak erimesini sağlayalım. Şekerimiz eridi. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı ayarlamış olduğumuz tereyağını ekliyorum. Tereyağımız da eridi. Bir su bardağı sütle nişastamı karıştırdım. Şu an onu azar azar içerisine ekliyorum arkadaşlar. Karamelimiz şu an oldu arkadaşlar. Topaklanması falan hepsi bitti. Altını kapatıyorum artık. Sütlü pastamızı dolapta üç saattir dinlendirdik arkadaşlar. Üzerine streç film kapatmıştım. Şu an onu açıyorum. Ve tepsimizi e, pastamızı koymadan önce ıslatmıştık. O yüzden şu şekilde açarak yapışmasını engelliyoruz. Çünkü ters çevireceğiz arkadaşlar. Zaten kendini bırakmış. Dinlenme süresi doldu. Bunu ters çevireceğim arkadaşlar. Sütlü pastamızı ters çevirdik arkadaşlar. Yapmış olduğumuz karameli üzerine çok yavaş bir şekilde, çünkü sütlü tatlı altındaki arkadaşlar, yavaş bir şekilde karamelimizi yayıyoruz. Akışkan bir kıvam zaten kendiliğinden yayılacaktır arkadaşlar.
Karamelimizi üzerine döktük. Şimdi bunu bir saat dolapta dinlendireceğiz arkadaşlar. Karamel sosumuzu bir saat dolapta dinlendirdik arkadaşlar. Şimdi servisini yapacağız. Arkadaşlar, karamel soslu sütlü tatlımız bu şekilde çok da güzel oldu. Yaz günlerinizin serinleten bir tatlısı olacak arkadaşlar. Çünkü dolapta dinlendirdik ve buz gibi tadıyla harika bir lezzet oldu. Çocuklarınıza rahatlıkla yedirebileceğiniz bir sütlü tatlımız oldu. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun arkadaşlar. Bu arada kanalıma destek veren arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Destek olmak isteyen arkadaşlar e, kanalıma abone olup zili açarsa seviniriz.